Arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Bugün yine sizlerle beraber aracı kurumlar üzerinden önümüzdeki 10 günde neler yaşanır onu değerlendireceğiz. Bir geri çekilme, bir düzeltme yaşanıyor. Bu aynı zamanda portföyümüzdeki hisselere eklemeler yapmak için bir fırsattır. Bunu söylemek istiyorum. Bunun nedenleriyle açıklamaya çalışacağım bu videoda. Umarım kısaca anlatabilirim. Bu arada elbette Pegasus tarafında önemli bir haber var. Bu haberin hisseye olan etkilerini de değerlendireceğiz beraberce. Eğer hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Önce Borsa İstanbul'a bist 100 endeksine bakalım. Tarih 20 Aralık 2024 saat 14.54 gibi. Şu an itibariyle endeksimiz 9744. Dünün 0.22 aşağısında ve gün içerisinde 9729 ile 9814 arasında fiyatlanmakta. Şurada teknik görüntümüz BIST 100'ün. Biliyorsunuz çarşamba günü şurada yükselen bir trendimiz vardı, kırıldı. Dün de 9909 desteğimiz kırılmıştı. Bugün de şu alanda oyalanacak gibi duruyor. Burada zayıf bir desteğimiz var 9745 gibi. Bu nokta üzerinde kalabilir arkadaşlar. Önümüzdeki hafta 9600'e kadar test etmesi mümkün ama sonrasında hedef yukarı doğru şurada bir çanak kur formasyonu oluşacaktır ve çanağı hedefine gidecektir. Şubat'a kadar gitmesini bekliyorum açıkçası. Çünkü biliyorsunuz faiz indirimleri başladı Avrupa'da olsun, Amerika tarafında ve Ocak'ta bir devir teslim töreni var. Trump başa geldiği zaman barış konuşmaya başlanacaktır. Ve de doğal olarak piyasaları etkileyecektir. Ve elbette bu bilgiler piyasayı etkileyecektir. Pozitif etkileyecektir. Bu hedeflere doğru fiyatlamalar devam edecektir arkadaşlar. Bu nedenle portföyünüzdeki uzun süre taşıdığınız pozisyonlarınıza eklemeler yapmak için doğru bir zaman. Pazar payı aracı kurumlar arasında sıralama şu şekilde. Birinci sırada Yapı Kredi Yatırım %12.88. İkinci sırada Bank of America %12.56 ve üçüncü sırada İş Yatırım %10.92 ile gelmekte. 4 ve 5'te Ak Yatırım ve Deniz Yatırım %5 ile sıralamakta arkadaşlar. VİOP tarafında ise şöyle geçelim. Sıralama şu şekilde. İlk sırada Yapı Kredi Yatırım, sonra ikinci sırada İş Yatırım ve üçüncü sırada QNB Yatırım %8'de gelmekte. Toplamda ise sıralama ilk sırada Yapı Kredi Yatırım, sonra İş Yatırım, sonra Bank of America gelmekte arkadaşlar. Bu arada tarih 20 Aralık 2024 saat 14.35. Şimdi de aracı kurumlar özelinde değerlendirelim. İlk sırada Yapı Kredi'ye bakalım şöyle. Hacim bazında.
Yine Aralık'a gelelim arkadaşlar. Bakınız Aralık'ta pazartesi itibariyle toplamda 43 milyarlık bir hacim yaratmış durumda. Yapı Kredi 25 milyarı pay tarafında, 17-18 milyarı VİOP tarafında. Bugün itibariyle en son 4. günü burada görüyoruz. 19 Aralık Perşembe günü. Toplamda 50 milyara çıkmış durumda. VİOP tarafında 24, pay tarafında ise 26 milyar. VİOP tarafında muhtemelen short pozisyon açıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde piyasa aşağı sürerken muhtemelen aşağıdan ucuzdan topladıklarını pay tarafında söyleyebilirim. Bugün de aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Bir de takas durumuna bakalım arkadaşlar. Yapı Kredi'de hacim olarak bakalım şöyle yüzdesel olarak. Tepede tabii ki Yapı Kredi kendi hisselerini taşımakta portföyünde. %19'a yakın bu arada. 6 ayda topluyor. 19 Aralık'ta dün 1 milyon tanesi 1 milyon 59 bin lotunu sattığını görebilirsiniz. Sonra ikinci sırada portföyünde %5 ile Türk Hava Yolları. Üçüncü sırada bakın Arçelik gelmekte. Sonra Tüpraş ve Koç Holding'i portföyünde taşımakta arkadaşlar. Şimdi de günlük olarak en çok topladıklarına bakalım. İlk sırada Sasa gelmekte. Sonra Agrot, sonra İşçe gelmekte ve aşağı yukarı 6 aydır topladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Çoğunlukla topladığını görebilirsiniz. Bir de sattıklarına bakalım. Canti'yi satmış 19 Aralık'ta. Sonra Ereğli ve Hektaş'ı. Ereğli sadece 19'da satmış. Normalde son bir haftadır toplamakta bir miktar kar aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Aylık olarak bir bakalım. Ya da haftalık bakalım şöyle. Yeşil Yapı, Trabzonspor ve Sasa ilk 3 sırada. Sattıklarına bakalım. P Holding, Sanika, İhlas ve Canti'yi satmakta arkadaşlar. Aylıkta bakalım şöyle. Aldıkları Tek Gayrimenkul Yatırımlık, Ereğli Demir Çelik bu arada. 3. sırada İzenerji ve Yeşil Yapı gelmekte. Sattıkları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iş yatırıma bir bakalım. İş yatırımda hacimse Aralık ayına bakalım öncelikle elbette. Pazartesi bakın 32 milyar toplam hacim yaratmışken pay tarafında 23 milyar, VİOP tarafında 9 milyar. Sonrasında VİOP'u arttırdığını, pay tarafını arttırdığını pozisyonlarını yine pay tarafında 25 milyar, VİOP tarafında 13 milyar ve son Perşembe günü 22 milyar pay tarafında, VİOP'ta 14 milyar 800, toplamda 37 milyar. Pazartesiden itibaren bir miktar arttırdığını ve yaklaşık 38 milyar gibi hacim yarattığını görebilirsiniz arkadaşlar.
Özellikle Viop tarafına dikkat ederseniz bakın daha önce 9 milyarken Viop tarafını arttırdı. Burada muhtemelen short pozisyona daha fazla bu şekilde piyasaya basarken ucuzdan da topluyor olabilir arkadaşlar. Takas tarafına bakalım iş yatırımda. Yüzdesel olarak bakalım daha doğru bir sıralama olur. Evet, iş yatırım portföyünde %10 BİMAŞ'ı ilk sırada taşımakta. Sonrasında İşçe ve Anadolu Sigorta gelmekte ilk 3 sırada. Sonra Türk Hava Yolları ve Şişe bu şekilde. Tüpraş 6. sırada bu şekilde devam etmekte. Peki 19 Aralık'ta en çok aldıkları ilk sırada Agrot, sonra İşçe, Şişe ve Bek Yatırım Ortaklığı ve Sasa gelmekte arkadaşlar. Sattıkları neler derseniz Pek Gayrimenkul Yatırım, ADS, P Holding ve İhlas, sonrasında Yeşil ve sıralama bu şekilde devam etmekte. Haftalık olarak neyi satmış, neyi almış? Öncelikle aldıklarına bakalım. Yeşil Yapı'yı, Trabzonspor'u, Söküon'u, Agrot'u ve Senika'yı topladığını görebilirsiniz. Sattıklarına bakalım. İlk sırada İşçe son 6 aydır satıyormuş aslında. Dün tekrar toplamaya başladığını görebilirsiniz. Sonra ikinci sırada P Holding, PSG Yatırım Ortaklık ve Şekerbank, Türk Sigorta gelmekte. Bir de aylık olarak neyi topluyor? Son bir aydır en çok SNG Yatırım Ortaklık, Pek Gayrimenkul Yatırım Ortaklık, Ereğli ve Alka. Sonrasında Sasa ve sıralama devam etmekte. Bir aydır neyi satıyor derseniz İşçe, P Holding, Tur Sigorta, Pegasus son gün almaya başlamış tekrar. Hala elinde 32 milyon notu var bu arada. İhlas, Emlak Gayrimenkul Yatırım Ortaklık bu şekilde devam etmekte. Şimdi de Bank of America'ya bakalım. Yine Bank of America tarafında yüzdesel olarak en çok elinde tuttuğu Yapı Kredi Bankası, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Pegasus, Sabancı Holding, İşçe, Akbank ve sıralama bu şekilde devam etmekte. Peki son gün 19 Aralık'ta en çok ne almış derseniz Pek Gayrimenkul Yatırım Ortaklık, Yeşil Yapı, Bek Yatırım Ortaklık ve ilk üç sırada gayrimenkul tarafındalar. Sonra Martı, Aselsan gelmekte. Aselsan'ı 6 aydır topluyor arkadaşlar. Toplamda 9 milyon notu elinde bulunduruyor. Bunu görebilirsiniz. Adesa topladıkları arasında yine Vakıfbank, Manas. Peki sattıkları neler derseniz ilk sırada Cante gelmekte. Normalde son bir aydır topladığını, son haftadır da sattığını görebilirsiniz. Hala elinde 10 milyon notu var Cante'nin. Sonra Sasa'yı satıyor. Geçen hafta toplarken bu dün satmış arkadaşlar Sasa'yı. Hala elinde 21 milyon notu var. Metro, Trabzonspor, Ereğli gelmekte. Haftalık olarak neyi topluyor derseniz bu şekilde sıralama. Sattıkları ise Cante, Vakıfbank, Tur Sigorta. Aylık olarak bakalım. Sıralama bu şekilde. Sattıkları Trabzonspor'u satmış, İşçi, Vakıfbank, Aksigorta bu şekilde devam etmekte arkadaşlar. Arkadaşlar 2024 bitmek üzere. Aralık ayında son anlaşmalarını açıklayan şirketlere bakalım şöyle sırayla. İlk sırada Aselsan var, 94 milyon dolar. Geçen yılın %3.33 kadar. Sonra Sivi Enerji peş peşe iki tane. Biri 9 milyon dolar, biri 4.3 milyon dolar. Yüzdesel olarak geçen yılın satışlarının %2'si, bir diğeri ise yaklaşık %1'i. Sonrasında Gerel gelmekte. Sonra bakın MTR'nin var, Sayas'ın var. Aselsan'ın yine var bundan bir gün önce 11 milyon 400 bin dolar. Yine DC Trade var burada 41 bin TL. Bu şekilde devam etmekte. Bir de kümülatif bakalım arkadaşlar. Bakın Aselsan güzel bir hikaye yazdı diyebiliriz savunma tarafında. Geçen yılın satışlarının %134'ü kadar yeni anlaşma yapmış durumda. Geçen yıl 100 milyar satış cirosu varken bu sene 135 milyar yeni iş anlaşması yapmış durumda arkadaşlar. Sıralamaya şöyle bakalım. Bir de şuna bakalım, yıllık en fazla anlaşma yapan ilk sırada Aselsan. Sonrasında şöyle düzeltiyorum tekrar. Evet bakınız geçen yılın çok çok üstüne hangileri çıkmış derseniz şurada Agrot var, sonra Link Bilgisayar, Papil gelmekte savunma tarafında bu arada. Evet arkadaşlar, bu yıl geçen yılın üstünde satışlarının çok çok üzerinde iş anlaşması yapan şirketlerin listesi bu şekilde. Şuradaki ilk iki sıra elbette yeni halka arz. Şunun ikisini yok sayıp şu listeyi bir gözden geçirmenizi öneririm. Bu arada bu listede teknik ve temel analiz yapılmasını istediğiniz şirketler varsa yorumlarda ifade ederseniz onları bir program çerçevesinde inceleriz beraberce. Arkadaşlar bugün beraberce Pegasus Hava Yolları'nı inceleyeceğiz. Neden mi? Çünkü iki önemli bildirimi var. Biri kısa süre içerisinde 4. çeyrek bilançosuna yansıyacaktır. Kasım ayında Türkiye'yi ziyaret eden yabancı sayısı geçen yılın aynı ayına göre %8.25 artış gösterecek. Bir diğeri ise çok önemli olan 2028 yıl ve sonrasında Boeing'den Boeing 737-10 modeliyle ilgili sipariş 200 adetlik, toplam bedeli ise 36 milyar dolar. Bu inanılmaz bir rakam arkadaşlar. Bakın şöyle özet raporuna gelelim. Şu an öz kaynakların değeri 75 milyar. Bu da yaklaşık 2-2,5 milyar dolar demek. 36 milyar dolarlık bir anlaşma gelecekte şirketi ciddi anlamda etkileyecektir. Pozitif anlamda büyütecektir. Ciddi anlamda operasyonlarını büyütecektir. Bu da kar demektir. Doğal olarak uzun vadede Pegasus Hava Yolları toplanır arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi beraberce şu özet bilançosuna kısaca bakalım. Üçüncü çeyrekte geçen yılın %62 üzerinde brüt karını %37 artırmış, esas faaliyet karını %30, FAVÖK'te artış %40 bu arada geçen yıla göre. Net dönem karı ise geçen yılın %25 üzerinde 11.3 milyar. Öz kaynaklarını %26 arttırmış. Borçlarında %6'lık bir artış ve finansal borçlarında önceki döneme göre %15'lik bir artış var.
Şöyle bakalım. Çeyreklik satışlarını arttırdığını görebilirsiniz. Son çeyrekte 40 milyar, geçen yıl 3. çeyrekte 28 milyar. Buradaki artışı görebilirsiniz. FAVÖK'te de yine geçen yılın üzerinde olduğunu ve düzenli olarak bir artış mevcut olduğunu görebilirsiniz. Yine net karda da yine bir artış var. İkinci çeyreğin çok çok üzerinde bir net kar ve toplamda da 11.3 milyar net dönem karı. FK'sı çok uygun arkadaşlar. 4.3. Yani fiyat kazanç oranı hisseye verdiğiniz parayı son dönem karıyla 4.8 yılda kazanmakta. Bu gayet çok iyi. Firma değeri FAVÖK 7.40. Piyasa değeri defter değeri 1.49. PEG oranı 0.06. 1'in altında olmasını isteriz. 0.06. Net borç FAVÖK 3.53. Kaynak dağılımına bakalım. Faaliyetlerinin %27'sini öz kaynaklarıyla, %20'sini kısa vadeli borçlarla ve %52'sini uzun vadeli borçlarla yürütmekte. Fiili dolaşım oranı 46, %46. Piyasa değeri ise 112 milyar arkadaşlar şu an itibariyle. Brüt karı artırdığını görebilirsiniz son 3 çeyrektir. Yukarı yönlü %36. FAVÖK'te de bir artış var. Yine net kar marjı geçen yılda aşağı yukarı aynı diyebiliriz arkadaşlar. Cari oran borçlarını bir dönemlik faaliyetleriyle borçlarının 1.28 katına kadar ödeyebiliyor. Burada da sorun yok. Kaldıraç oranı borçlarını azaltmış bu dönem geçen 3. çeyreğe göre. Öz kaynak karlılığı %41. Bu da gayet güzel arkadaşlar. Bir de piyasa çarpanlarına bakalım kendi özelinde. Geçmişle kıyaslayalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Burada pandemi dönemi de var bu arada, unutmayalım. Pandemi döneminde sektör bayağı bir dip yapmıştı. Ortalaması piyasa değeri defter değeri 1.72, şu an 1.49. FK 4.84, ortalama 12.12. Burada gayet makul olduğunu görebilirsiniz güncel olarak bakınız. Firma değeri FAVÖK 7.40, ortalama 18.40 kendi özelinde. En düşük 2.47. Lütfen pandemi döneminde bu hesabın içinde olduğunu hatırlayalım arkadaşlar. En yüksek ise piyasa değeri 5.63'e kadar çıkmış. Ne zaman? 2022'de, hemen pandemiden sonra. Şu an makul olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar teknik tarafta görüntü güzel. Öncelikle bir trend çizgimiz var. Yükselen bir trendimiz var. Ve ne zaman bakın 2023 Mayıs itibariyle bu çizgiye yaklaştığı her dönemde hisse alımlar gelmiş durumda. Ne zaman? Geçen Aralık'ta bakın. Şu anda tekrar Aralık'tayız ve şu an teyit durumundayız neredeyse. Uzun vade taşımak istiyorsanız alım bölgesinde olduğunu söylemek isterim. Elbette bu trend kırıldığında formasyon değişebilir. Ama şu an itibariyle gelen haberler pozitif. Ben kırılacağını düşünmüyorum. Aynı zamanda burada bir üçgen formasyonumuz var. Yükselen üçgen formasyonu. Şu trend kırılmadığı sürece şu nokta arasında hareket edip şu noktadan sonra şuradaki yükseklik kadar bir hedefimiz var. O da 336 TL. Ne zaman gelir derseniz 3 ile 6 ay içerisinde bu hedefe ulaşacağını ben düşünüyorum.
Bu arada günü 222 TL ile 226 TL arasında fiyatlamakta. Günü dünün %0.45 yukarısında takip etmekte. Hacim derseniz hacim 8.6 milyon. 30 günlük hacim ise yaklaşık 10 milyon civarlarında bu arada. Teknikler nötr durumda bu arada. Fiyat tespit raporları, analizler. Şöyle detayına bakalım. Ortalama 286 lira yıl sonu hedef fiyatı. %28'lik bir prim var. Tepede ise 340 TL hesaplanmış. Bakınız bu da formasyon hedefine yakın bu arada. Kaç tane rapor hazırlanmış? 6 tane. Ortalaması al tavsiyesinde bulunmakta. 4 tanesi güçlü al, 2 tanesi ise tut demekte. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Bu asla bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Sadece yatırım yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda küçük ipuçlarını içermektedir. Bunu bu şekilde değerlendirmenizde yarar var. Yatırım ciddi bir iştir. Onun için farklı kaynaklardan araştırma yapmalısınız ve mutlaka çalıştığınız aracı kurumda yatırım danışmanının da görüşünü almalısınız. Bunu özellikle ifade etmek isterim. Bu arada sosyal medyada da bazı paylaşımlarda bulunuyorum. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. Ve son olarak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha çok insana ulaşmak istiyoruz. Bu da sizin beğenileriniz ve yorumlarınızla olacaktır. Evet, bugün de bu kadar. Hoşça kalın diyelim arkadaşlar.